Konulara. Oğlum bir bak, bir tane fan sayfası, bir tane profil resmi yapmışsın. Seni var ya bulursam Allah çarpsın kulaklarına tavana asarım. Orası profil. Gördünüz mü lan? Bana bir...
O göbekli olan mı abi?
Oğlum amına koyayım.
Evet evet gördüm onu ya.
Kürşat'la beni endekslemiş. Kürşat'la benim çocuğumuz olmuş da sanki onu koy. O... Oğlum ben alkolik bir lan.
<laughs> Atıyorum.
Bak atsanız o fotoğrafı buraya, Allah kahretmesin.
Atıyorum atıyorum.
Ya beni bir yapmış, dedim ki ilk gördüm böyle ana sayfamda çıktı, bir de çocuğu da takip ediyorum, dedim ki bu şişman orospu çocuğu kim? İlk tepkim bir oldu, sonra lan kullanıcı adına bir baktım Ataberk Doğan fan sayfası amına koyayım. Vay dedim benmişim. Abi beni bir yansıtmış, sanki ben bir sumo güreşçisiyim, göbek falan kapanmıyor tişörtten. Elimde de şarap şişesi, ben şarap hayatta içmem. Kaldı ki ben alkolik bir adam değilim. Oğlum siz nasıl fan sayfası yönetiyorsunuz lan? Jahrein'in, Cart'ın, Curt'un, Elraenn'in fan sayfası adamlara lan adamlara yarışma kazandırtıyor amına koyayım.
Alevli malevli böyle profiller mi?
Bizimkiler beni gömüyor amına kodumu. Ben anlamıyorum ki. Lan beş yüz tane unfollow yedim bak, Allah aşkına attın mı?
Abi attım fotoğrafı da.
Bak fotoğrafa bak, Allah kitap aşkına fotoğrafa bak. Bu kim lan, bu kim? Allah çarpsın Recep İvedik mi izliyorsun? Ne, ne bok yiyorsun? Allah aşkına bana bak. Bu ne oğlum bu?
Hangi kafayla yaptı acaba bunu?
Lan bu ne amına koyayım? Bu kim lan amı?
Oğlum yapsana güzel bir şey amına koyayım.
Lan kollardaki...
Abi bu arada bir şey diyeyim mi? Bunu yapan fan sayfası değil.
He.
Bir tane böyle çizim yapan bir sayfa yapmış bunu. Fan sayfaları paylaşıyor buna. Sen oradan denk gelip görmüşsündür.
Ha neden bu? Lan kollardaki kıllara bak amına koyayım oğlum, ben epilasyona giden adamım.
Ya abi.
Abi bacakları ince çizmiş ama.
Bir de bu,
Lan ba-
Evet evet.
bu, bu, bu sayfanın seni sevmediğine yemin edebilirim.
lan ben
Bütün çizimlerine baktım. Abi hepsi on numara. <laughs> Bir tek seninki.
bakabilir miyim? Diğer Yo atma atma.
Abi atıyorum Instagram sayfasına.
Na reklam lan sana. Yarın git beni Brad Pitt gibi çiz.
<laughs>
Vallahi spam atarım amına koyayım. Derim ki chat gidiyorsun, bizi rencide ediyorlar, bizi aşağılıyorlar. Oğlum sponsorluk çektirtir lan bu fotoğraf adama amına koyayım. Böyle bir şekil şey mi? Bu ne ya? Bu lan bu ne oğlum?
Arapça diyecekler ya.
Bunu benim eşim görse, eşimin ailesi görse, bunu benim hadi sikeye benim anam babam görse, lan bunu Allah görse ahirette ne hesap vereceğim ben amına koyayım? Bakar mısın ya? Ya hiç mi vicdanın? Lan bu ne amına koyayım? Baksana ben yemin ederim. Bak Allah çarpsın.
Abi harbi.
Allah çarpsın benim karşıma düştü bu. Dedim ki bu orospu çocuğu kim dedim. Allah çarpsın. Sonra kafasına yedi Ataberk Doğan. Orada gördüm amına koyayım. Aa dedim benmişim. Tip mip benziyor. Tek benzeyen sakalı benzetmiş, benzetmiş. Lan oğlum kollardaki kıllara bak Allah aşkına ya. Abi benim böyle bir göbeğim olsa bu Kürşat'ta yok böyle bir göbek amına koyayım. Ya vallahi billahi yok ya. Ben bu piyasada en çok sevilip en çok taşak geçilen adamım yani. Bunu kafaya koydum. Ozan Berber bir